Öncelikle e, bu toplantıyı, bu sempozyumu düzenleyenlere çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok önemli bir konuyu e, ön evet, çok önemli bir konuyu e, Türkiye'ye duyurmak için bir sempozyum güzel bir başlangıç. Bu tabii yeni bir konu değil. Herkes bunları anlattı. Ben de ilk kez e, on küsür sene önce bu konuyu öğrendikten sonra iki bin yedide bu konuyla ilgili bir makale yayınlamıştım ve Su ve Çevre Dergisi'nde yayınlandı. Bunun üzerine de buraya konuşmacı olarak davet edildim. Ancak hazırladığım sunum e, bu yönetmelikle ilgiliydi. Ancak şu ana kadarki bütün konuşmalarda bunlara değinildiği için ben konuyu daha pratik e, taraflarına e, çekeceğim. Çünkü biz şirket olarak e, sanayi tesislerinde soğutma kulelerine olsun, diğer proseslerde olsun, suların hazırlanmasını e, için e, teknik cihazlar seçen, uygulayan bir firmanın firmayız. O bakımdan e, sanayide bu işler nasıl yürüyor, bir dezenfeksiyon veyahut da su hazırlama veyahut da problemler nasıl çözülüyor? Bu konuda çok pratik bilgilerimiz var. otuz yıldır ben bu işi yapıyorum. Ee, Şimdi bu e, yönetmelikle ilgili konuları çok hızlı geçeceğim. Orada kendime kırmızıyla not ettiğim birkaç nokta var. Onlara biraz değineceğim. Şimdi dekontaminasyonla ilgili e, Sayın İrfan Türetken çok güzel açıklamalarda bulundu. Teşekkür ederiz. E, şimdi yönetmeliğe göre bu tür e, dekontaminasyon yöntemleri kullanılabilir. Ancak kendisinin de anlattığı gibi her tür bakteri bir şeylere alışıyorlar. Bir de e, onların koruyucuları var. Özellikle e, biyofilm dediğimiz olay e, herkes tarafından özellikle sanayide olmasına rağmen tanınmıyor. Ve biyofilmler e, içlerinde her tür e, bakteriyi barındırıyorlar. Ve nasıl e, daha gözümüzle gördüğümüz arılar ve karıncalar birbirlerine iletişim halinde muhteşem şeyler yapıyorlarsa, bunlar da mikrobiyolojik büyüklükte olmalarına rağmen kendi aralarında çok güzel bir iletişimde bulunup e, klora karşı kendilerini koruyorlar. Birçok e, dekontaminasyon malzemesine karşı kendilerini koruyabiliyorlar. Ve işlerinde de işte lejyonella olsun başka şeyleri de barındırabiliyorlar. Onların yok edilmesi hakikaten zor, e, bayağı, bayağı uğraş gerektiriyor. Hatta aslında onlar sıcakta bozulan şeyler. Belli sıcaklıklara kadar bütün sistemi çıkarabilirsek e, kökten kurtulma imkanları oluyor. Bazı sanayilerinde biz seksen beş dereceye kadar su sistemlerini ısıtan sistemler kuruyoruz. Bu şekilde yavaş yavaş seksen beş dereceye çıkarılıp sonra yavaş yavaş soğutulursa E, kimyasal kullanmadan da bu tür yöntemlerle, tabii sanayinin ilk başta tasarlanmasında böyle yapmak lazım. Yani ilaç ve kimyasal kullanmadan yalnız sıcak tekniğiyle birçok şeyleri yok etmek mümkün. Ama soğutma kulelerinin içinde bütün e, sistemler plastik olduğuna göre oraları seksen beş dereceye tabii çıkaramıyoruz. Orada başka yöntemler devreye girmesi lazım. Bir dakika, bazı şeyler sanki kırmızılıklar yok olmuş. Şimdi bu yönetmeliğin bir yerinde e, suların, kullanıma verilecek suların insani tüketim amaçlı sular hakkındaki yönetmeliğe uyulması söyleniyor. Bu yönetmelik o açıdan da benim çok hoşuma gitti. Çünkü e, ben görevim icabı birçok şehire gidiyorum. Oralarda otellerde kalıyorum. Otellerin odasına girdiğimde tabii ki elimi yıkamak için musluk var. Fakat musluğun üzerinde bir ibare diyor ki bu suyu içmeyiniz diyor, içilmez diyor. Yani o zaman demek ki bu yönetmelik çıkasıya kadar e, bu tür oteller musluklarından herhangi bir suyu akıtabiliyorlardı. Ancak bu yönetmelik sayesinde e, oradan benim içebileceğim kalitede e, insani tüketim amaçlı sular hakkındaki yönetmeliğe uygun e, kalitede su akması lazım. Ki bu Avrupa bunu eskiden beri uygulamış. Çünkü ben Avrupa'ya fuarlara falan gittiğimde oteldeki musluk sularından rahatlıkla içiyorum, korkmuyorum. Ama burada zaten bir ibare yazıyor, suyu içmeyiniz diyor. Bu yönetmelikten sonra sanıyorum uygulanmaya başladıktan sonra otellerde de e, musluklardan içilecek kalitede su olacak. Ve aslında Avrupalı şeyimiz, e, turistlerimiz herhalde bunu arıyorlar otellerimizi diye tahmin ediyorum. Çünkü onların kendi ülkelerinde otel musluklarından içilebilecek kalitede su akıyor. E, Şimdi sıcak sulu sistemlerin altmış derecede olması, e, az önce de işte yazın bu sıcaklıklar düştüğü için belki bir şey üreme olabiliyor dendi. Hakikaten altmış derece ve üzerindeki sıcaklıklar ki biz sanayide seksen beş dereceye kadar çıkıyoruz. E, bu bakterinin ve başka birçok bakterilerin e, yuvalanmasını, oluşmasını ve biyofilmlerin oluşmasını engelleyici o açıdan sıcaklık e, hakikaten doğru bir dekontaminasyon yöntemi. Şimdi e, soğutma kuleleri aslında e, az önce de bahsedildi. Zaten ilk başlangıcı da bu hastalığın çıkışı, dünyadaki adının konması soğutma kulelerindeki olan sorunlardan e, kaynaklanmış. Bu açıdan soğutma kulelerine biraz daha değinmek istiyorum. Soğutma kulelerinin e, Bakteri ve biyofilm oluşturacak e, birçok noktası var. E, özellikle sanayinin e, büyük olan yerlerde soğutma kulelerinin sirkülasyon borularının e, üç yüz beş yüz metrelere varan noktalarında, e, bunlar tabii yirmi dört saat üç yüz altmış gün çalışan sanayilerdir. Çelik sanayileri gibi, çimento sanayileri gibi. Bu sanayilerde o borulardaki basınç kayıplarını az tutmak için borular, boru çaplarını büyük tutarlar, su hızlarını yavaş tutarlar ve buna göre pompaların basınçları da düşük olduğu için e, elektrik gideri az olur. Bu teknik açıdan çok doğru bir karardır. Yani makine mühendisliğinde, tesisat mühendisliğinde bu hesaplarda kalın borular ve çok düşük hızlar çıkar. Ancak bu düşük hızlarda da tabii ki boruların içinde çökelmeye müsait oluyor. Bu çökelmeler tabii ki havadan e, soğutma kulesine gelen toz toprakla başlıyor. Daha sonra onların içinde de her şey üremeye müsait yerler oluyor. Bu arada e, tesisat mühendisiyle bizim su mühendisi olarak soğutma kulesine bakış açımız çok birbirine farklı. E, soğutma kulesini hesaplayan tesisat mühendisleri veya ısı mühendisleri, işte şu kadar suyu ben buharlaştırırsam geri kalan suyun içindeki sıcaklığı şu kadar düşürürüm hesabıyla yola çıkıyorlar. Bütün projeler buna göre yapılıyor. Ee, ve onun içinden de milyonlarca metreküp hava geçiriyorlar. Ona göre de soğutma kuleleri seçiliyor. Su açısından baktığımızda biz şöyle diyoruz. Bu suyu buharlaştırmak içinden şu kadar milyon metreküp hava geçiriyorum. Bu havanın içindeki her türlü toz, toprak, su olmayan her şey, hava olmayan her şey e, bu suyun içine giriyor. Çünkü soğutma kulesi hava temizleyen bir makinedir. Böyle düşündüğünüz zaman bütün bu havadan gelen e, su ve hava olmayan nesneler tabii ki bakterilerin, biyofilmlerin oluşması için çok güzel yataklar oluşturuyorlar. O açıdan e, soğutma kulelerinin çok temiz tutulması lazım. Bu ülkemizde yaygınlaşmadı. Ben aşağı yukarı on beş yıldır bu eğitimleri Tesisat Mühendisleri Derneklerindeki üyesiyim bir taraftan. İşte e, tesisat kongrelerinde bildiriler olarak yayınlanmama rağmen bir sürü makaleler. Bu e, alışkanlık başlamadı. E, onun için soğutma kulelerinde e, filtreler e, genelde konmuyor projelerde. Sonra bazı noktalarda problem çıktıkça o filtreleri bizlerden veya başka yerlerden satın alan sanayiler oluyorlar. Ama genelde bir yaygın bir kullanım alanı değil. Oysa Avrupa'daki sanayilere girdiğimizde onlar daha projeden itibaren soğutma kulesinin sirkülasyon sistemlerinde veyahut da side stream filtration dedikleri, yani servis hattı filtresi, suyun bir kısmını alıp filtreleyip geri vererekten soğutma kulelerinin içindeki, yani soğutma suyundaki kirlilikleri almak için bir sistem kuruyorlar.
Şimdi soğutma kuleleri e, az önce lejyoner hastalığın, ya pardon, bakterinin üremesi için uygun sıcaklıklar yirmi beş elli dendi. Aslında soğutma kulesine gelen sular da tam o derecelerde. Çünkü soğutma kulesindeki su bir prosese götürülüyor. Ee, bir ısı eşanjöründen veyahut da işte bir e, plastik sanayinde su oranın ısısını alıyor. Geri gelip sonra hava ile temas edip soğutuluyor. Ve genelde tam bu bakterinin üreme sıcaklığında kuleye geliyor. Yani yirmi beş, yani elli derecelerde geliyor. Bir kısmı soğuyup sonra aşağılarda yirmi beş otuz dereceler düşüyor. Yani bakteri ortamı için harika bir yer. Ee, şimdi birçok e, sanayilerde e, biz son noktada tamamen bakterisiz su istediği yerlerde e, az önce mikrobiyoloji arkadaşımız sıfır üç sıfır dokuz gibi bir rakam söyledi bakterinin iriliği. Biz de o noktalara, yani çok önemseyenler yerlerde sıfır bir ile sıfır iki mikronluk e, sertifikalı kartuş filtrelerle hiç bakteri olmayan sular e, üretebiliyoruz. E, böyle teknikler de var. Ancak bu tabii ki e, son noktaya koyulan bir filtredir. Yoksa bir otelin ana merkezine bunu koyup da ben musluklardan böyle bakterisiz su akıtam denemez sanıyorum. Çünkü bütün e, boru hatlarının içindeki ilk başta hiçbir tamamen steril olması lazım ki ilk baştan daha sonra koyacağımız böyle bir filtre iş görsün. Şimdi dezenfeksiyonun takibi ve sürekli ölçümü konusunda da e, biz yaklaşık on beş yılı aşkındır çalışıyoruz. Çünkü birçok yerlerde klorlama basit bir dozaj pompasıyla sağlanıyor. E, basit bir dozaj pompasının aslında e, verdiği klorun ölçümü her dakika birinin ölçmesine imkan yok. Oysa su üç şekilde de- değişken oluyor. Birincisi e, o on iki ay içinde hatta yirmi dört saat içinde o suyun kalitesi değişebilir ve o kalite değiştikçe de e, klorun aktif, yani kloru yok edecek ajanlar sudaki azalır veya çoğalabilir. Bu birinci değişken, yani suyun içindeki kloru yok edenler. İkincisi suyun debisi çoğu zaman değişken olur. Üçüncüsü de satın alınan e, hipokloritin E, mevsime göre veya satıcının karakterine göre e, işte değişik oranlarda olur. yüzde üç ile yüzde on üç arasında hipoklorit aktif malzemesi olabilir. Bu üç değişkeni bir basit klor cihazıyla sağlamak mümkün değildir. O klorun sürekli bir elektronik cihazla ölçülüp ve ona göre de klor dozajının anında değişmesi, azalıp çoğalması lazım. Biz on beş yirmi yıldır bunları koyduğumuz sanayiler rahat ediyorlar. Yok bu pahalıdır, ben bir dozaj pompasıyla idare edem diyenlerin başına muhakkak bir takım sorunlar yaşıyorlar. Benim e, konuşmalardan da çıkardığım notlar bunlar. E, sorular kısmında sorularınız varsa onlara cevap verebilirim. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Sayın Enis Bey'e sunumu için teşekkür ediyoruz. Şimdi yine yirmi dakikalık aramız var. Daha sonrasında oturumumuz soru cevap şeklinde olacak. Aklınıza takılanları sorabilirsiniz. Teşekkürler.
Soruları alma şansımız var mı?
Hı hı.
Yardımcı olayım mı?
Efendim?
Yardımcı olayım mı?